Merhaba arkadaşlar. Bugün size Jüpiter-Satürn e, karesinden bahsetmek istiyorum. E, Jüpiter ve Satürn iki tane sosyal gezegenimizdir. Sosyal gezegenler birbirleriyle e, açı oluşturdukları zaman toplumda önemli değişimlerin ve gelişmelerin olduğunu bize gösterir. Şimdi biraz e, hem Jüpiter'den hem Satürn'den e, bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii bir de açısından bahsedeceğiz. E, Jüpiter-Satürn karesi aslında Jüpiter büyüme ile ilgili bir gezegendir. Satürn ise daha çok engel yaratan, kısıtlama yaratan, blokaj yaratan, durdurma e, ve baskılama yoluna giden gezegendir. İkisi de sosyal gezegenlerimizdir. E, aslında bunların arasında da e, baba oğul ilişkisi vardır ve taht kavgasıyla da ilgilidir. Birisi düzeni, birisi de adaleti simgeler. Dolayısıyla ilk önce şöyle düşünmek gerekiyor. Toplumdaki düzen ve adaletle ilgili bir sistem, e, ahlak, kurallar, yasalar, bunlarla ilgili e, işte ikisi açıya girdiği için e, bir değişimle ilgili bir konuyu gösteriyor. Şimdi kare açı olduğu zaman zorlayıcı bir açı var demektir. Problem var demektir. E, sıkıntı e, yaratan bir enerjiyi, e, daha böyle e, durdurma enerjisini, zorlanma enerjisini, hareket edememekle ilgili bir enerjiyi gösterir. Bunların ikisi, ikisi de sosyal gezegen olduğu için toplumda insanların e, zorlandığı bir dönemi ifade eder. Bir, Jüpiter büyüme ve genişleme ile ilgilidir. Dolayısıyla rızk, nasiple ilgili bir gezegen olduğundan dolayı e, toplumda hani büyüme, e, yani bu en basit haliyle bile düşündüğünüz zaman hani e, bereketin, bolluğun zorlandığını, kısıtlandığını, daha zor şartlarda yaşamak, daha zor şartlar içerisinde para kazanmak e, ya da işte azalması, zorlanması gibi etkiler e, barındırır. Hani en basit haliyle tabii ki söylemeye çalışıyorum. Şimdi Jüpiter büyümek ister. Satürn ise engeller e, ortaya çıkarmak ister. E, Jüpiter büyüme, genişleme, Satürn ise daha çok sağlamlık, kural ve yasalar çerçevesi içerisinde gerçekleştirmek ister ve der ki yavaş, der ki zamanla, der ki zamanla yayman gerekir. Ama mesela şimdi ne yapacağız? E, bu ikisinin burçları üzerinden değerlendirdiğimiz zaman, baktığımız zaman Jüpiter ikizlerde en yüksek e, hızlı e, boyutta e, büyüme isterken Satürn de tam tersine Balık burcunda e, toprak ve su elementleri çok ağır e, işleyen e, elementlerdir. Hele ki su en e, hem su hem de balık artık e, en son, en ağır aşamada işler.
Dolayısıyla Satürn balıkta Satürn'ün o yavaşlama kapasitesinin artık tam anlamıyla bir kaplumbağa hızına kadar e, düşürmek ister. Şimdi Satürn balık e, dünyevi bir şey değildir arkadaşlar. Satürn dünyevi bir gezegendir ama balık dünyevi değildir. Dolayısıyla e, diyor ki ben sana Satürn balık zaman diliminde dünyevi bir büyü, dünyevi boyutta bir büyüme vermiyorum diyor. Topluma, bizlere bunu söylüyor, bu mesajı veriyor öncelikli olarak. Daha çok maneviyat yönünde bir büyüme, e, gelişme olacak diyor. E, Satürn balık daha çok sindirme ve hazmetme zamanıdır. Yani bir şekilde, yani o Jüpiter ikizlerdeki o hızlı bir şekilde e, büyüyeceğim diye atlamış olduğun işte e, artık bu e, adaletle, ahlakla ilgili e, ne varsa bunların hepsinin altını çizerek diyor ki önüne engeller çıkararak e, büyümeni durduracak e, ne olabilir? Kurallar, ne olabilir? Yasalar, ne olabilir? Cezalar, ne olabilir? Hapisler. Bunların uygulanmasıyla ilgilidir. Burada değişkenlerde olduğu için Jüpiter-Satürn karesine en güzel çözüm, yapabileceğimiz en doğru çözüm, sistemin içinde yanlış işleyen, düzen içinde uzun vadede büyümeyi seçme çözümüne gitmeniz gerekiyor. Seçeneğini çöz, çekmeniz, seçmeniz gerekiyor. Ee, evet tabii ki çok ciddi anlamda bir e, kriz dönemi var. E, böyle bir dönemde bunu yapmanın çok kolay olmayacağını gerçekten ben de e, biliyorum ama e, değişkenlerde olduğu için e, bu konuyu çözmek adına daha uzun vadede e, ama e, daha doğru, daha yavaş adımlarla gidilecek, yürülecek e, yolları seçmemiz gerektiğini bize aslında işaret ediyor diyebilirim. Jüpiter-Satürn karesi için e, söylemek e, isterim. Teşekkür ederim. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.